Evet sevgili dostum, bu bölümde yardımcım bu 1,5 litrelik pet şişe olacak. Şimdi ne olacak bu acaba diye merak ediyorsanız izleyin bakın, bu beyinle ne alakası var onu anlatacağız. Eski çağlardan beri gerek felsefi gerekse bilimsel olsun beyin üzerine birçok araştırma yapılmış, teoriler oluşturulmuş ki oluşturulmaya da daha devam edilmektedir. Ne var ki hala bazen bizleri hapse attıran, bazense zengin edip küçük bir saltanat kurduran düşüncelerin nasıl olduğu, benlik denen algının ve hafızanın beyinde nasıl işlediği üzerine kesin bir şey söylenememiştir.
Adam anlatıyor. Çok kıvamsız bir şey. Son yüzyıla kadar ne işe yaradığını anlayan çıkmamış. Demişler ki şimdi duygular belli, kalpte tık tık atıyor falan. Hani diğer her şey iyi kötü çalışıyor. Böbrek belli, giren var çıkan var. Buna ne giren var ne çıkan var hiç belli değil bu karşıdan bakıldığında. Demişler acaba bu ne işe yarıyor? Kanı soğutuyor demişler. Uzunca bir süre ne işe yaradığını bilmeden devam ettik biz. Çünkü bu orada duruverir aslında. Ağrı duyusu dahi yok. Isınma duyusu dahi yok. Yani siz onunla uğraşmazsanız o sizi hiç rahatsız etmez.
Az önce saydıklarımın hepsi ve tabii ki bu videoda da bu küçük anekdotta da görmüş olduğunuz sürecin hepsi ayrı birer araştırma kolu. Yani beynin vücuttaki işlevi kanı soğutmak olarak bile geçmiş değil mi? Üzerine binlerce sayfa tez yazılmış, doktoralar yapılmıştır. O yüzden ben haddimi bilerek çok derinlere inip sizleri de sıkmadan yalnızca hafızayı ele almaya çalışacağım. Beynimiz sinir sistemimizin merkezi olarak hizmet eden, üzerine laboratuvarlar kurulan bir organdır. Bütün omurgalı hayvanlar ve çoğu omurgasız hayvan bu yapıya sahiptir. Vücuttaki bilinçli ya da bilinçsiz tüm işlemler kontrolü altındadır. Ayrıca son derece hassastır. Kalp atışları, sıvı ve hormon dengesi, kan basıncı gibi canlıların yaşaması için gereken tüm homeostatik aktivitelerin düzenli işleyişini sağlar. Hareket etme, bilişsel yetenekler, öğrenme, hafıza ve duygulardan sorumludur. Karışıklığıyla bilim adamlarına bile dudak uçuklatır. Bakın, Amen Clinics kurucusu olan Amerikalı Doktor Daniel Gregory Amen, beyin hakkında şöyle söylemiştir. Beynimiz evrendeki en karışık ve şaşırtıcı organdır. Vücut ağırlığımızın sadece %2'sini oluşturur.
Buna rağmen tükettiğimiz kalorilerin %20 ila 30'unu, aldığımız oksijenin %20'sini tüketir ve vücuttaki kan akışının %25'ini alır. İnanılmaz bir şekilde %85'i su olan beyin kişiliğimizin mihenk taşıdır. Hatta bazılarına göre ruhumuzun da. Şimdi gelelim yanımda duran bu 1,5'luk pet su şişesinin ne işe yarayacağına. Evet, %85'i su, yani daha açık olmak gerekirse her gün gördüğümüz bu 1,5 litrelik su şişeleri var ya, işte onun yarısından biraz fazlası, yaklaşık bu kadarı aslında kafamızda taşıyoruz. Geri kalanı ne mi? Geri kalanı löpet ve mineraller, tuzlar, işte bir miktar yağ. Tabii ki çalışması için de 60 wattlık bir elektrik gücü. Çok enteresan değil mi? Peki bu etin içinde neler var? Bildiğiniz üzere kanımızda oksijenin, besinlerin ve enerji moleküllerinin taşınması için kan hücreleri. Aynı zamanda vücudumuzun savunulması için antikor denilen hücreler var. Karaciğerimiz ve midemizde ise sindirim enzimleri bulunur. Derimizin 1 milimetre karelik alanında bile yüz binlerce hücre olduğunu düşünürsek, beynimizin yalnızca et ve su yığını olduğunu düşünmek biraz saçma olacak. Bu arada derimizin 1 milimetre karelik alanında bile yüz binlerce hücre var demişken size dudak uçuklatacak bir detay vereyim. Her şeyi biz nasıl hissediyoruz biliyor musunuz? Hücrelerimizle hissediyoruz. Aslında insan vücudunda 100 trilyon civarı hücre var ve bunların sadece hissetmemiz için %7'lik bir kısmı sinir hücresi. Şimdi %7 biraz küçük bir rakam gelecek ama 100 trilyonun %7'si ne yapar? 7 trilyon yapar. Yani saç telinizden ayak tırnak ucunuza varana kadar, hatta kolunuzun üzerindeki tüylere kadar bütün her şeyi hissetmemiz de bu 7 trilyon sinir hücresi sayesinde oluyor. Muazzam bir şey değil mi? Biraz korkutucu rakamlar ama bu dipnotu da geçtiğime göre kaldığımız yerden devam edeyim. Peki bedendeki her türlü olayın kontrolünü sağlayan beynimizde ne var? Onca bilginin beyindeki iletimi nasıl sağlanıyor? Beynimizin yüzde kaçını kullanıyoruz? Genelde lob olarak söylenir. Sağ mı yoksa sol lob mu? Yoksa ikisi birden mi? Ama sağ yarım küre mi yoksa sol yarım küre mi? Ya da tamamını mı kullanıyoruz? Hafıza nedir? Nasıl geliştirilir? İşte bu seri ona yarayacak. Hepsine sırayla geleceğiz. Hepsini bir anda anlatırsam çok uzun olacak. O bakımdan sıkıcı da gelmesin istiyorum. Bölümlere ayırdım. Ve öncelikle beynimizdeki bilgi iletiminin nasıl olduğundan bahsedeceğim. Ama önümüzdeki hafta. Takipte kalın.
Vücudunuzun günlük ortalama 2 litre suya ihtiyacı var. Bunu da tüketmeyi unutmayın diyelim ve önümüzdeki hafta görüşelim. Kendinize iyi bakın.